Merhaba. Dördüncü günde karşınızdayım. Nasıl hissediyorsunuz bilmiyorum. Bundan önceki günler size nasıl geldi, yediğiniz içtiğiniz şeyler, verdiğim tarifleri seviyor musunuz bilmiyorum ama ben böyle kendimi kontrol etmeyi, yediğim şeyleri değiştirmeyi, farklı tarifler denemeyi çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur paylaştığım şeyler. Bugün yine yediğim içtiğim her şeyi sizle paylaşacağım. Yeni tarifler yapacağız birlikte ama öncesinde konuşmak istediğim iki tane konu var. Bunlardan bir tanesi şu. Aşırı iştahı nasıl yönetiyorsun Nida? Canın çok bir şey istediğinde ne yapıyorsun? Ya da böyle yemeklere saldırmıyor musun? Hiç gözün dönmüyor mu gibi sorular alıyorum. Ben bu konuyla ilgili konuşmak istedim aslında bugün sizinle. Çünkü şöyle bir durum var. Aşırı iştahın birkaç tane sebebi olabilir aslında. Bunların bazıları fiziksel, bazıları psikolojik sebepler. Şimdi biliyorsunuz ki benim psikolojiyle herhangi bir ilgim ve bilgim ve bağlantım yok. Dolayısıyla psikolojik sebepleri üzerine çok fazla duramayacağım bunun. Ama burada altını çizebileceğimiz bir tane konu var ki o da şu. Aşırı derecede yemeklere saldırmanızın altında bazı başka sebepler olabilir. Yani bazı şeylerden kaçtığınız için yemeklerde buluyor olabilirsiniz çözümü. Dolayısıyla belki bu konuda bazı okumalar yaparak, belki psikoloğa danışarak ya da belki kendinizi yemeğe saldırdığınız zamanlardaki duygularınızı irdeleyerek bu konuyla ilgili biraz gelişim sağlayabilirsiniz kendi adınıza ama ben aslında bunun fizyolojik boyutunu birazcık anlatmak istiyorum size. Şimdi aşırı derecede yeme isteğinin fizyolojik olarak bakıldığında birkaç tane sebebi var. Eğer dehidreyseniz, yani vücudunuza yeterince su vermediyseniz, uzunca saatler susuzsanız vücudunuz susuzluğu açlık olarak ortaya çıkartabiliyor bazen. Yani dolayısıyla belki aç değil de susuz olabilirsiniz. Dolayısıyla buna bu gözle bir bakabilirsiniz isterseniz. Yani gün içerisindeki su tüketiminize dikkat ederek, çok fazla acıktığınızı hissettiğinizde belki öncesinde bir bardak su içerek bu açlığın nereye gittiğini, gidip gitmediğini kontrol edebilirsiniz. Böylece gerçek bir açlık mı yoksa gerçek bir açlık değil mi onu anlayabilirsiniz. İkinci konu, genellikle tek bir besine doğru yönelen iştah açlık değil aslında. O besine olan bir aşerme ve onların bir takım temel sebepleri olabilir. O besin içerdiği bir şeye gerçekten ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Ya da az önce söylediğim gibi besine bazı duygular bağlamış olduğunuz için o besini istiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla gerçek açlık mı yoksa değil mi noktasında bakıldığında eğer tek bir besine karşı duyduğunuz yoğun bir istek varsa bunu gerçek açlık olarak nitelendiremeyebiliriz. Dolayısıyla şöyle düşünün lütfen. Çok fazla aç olduğunuz, gerçekten aç olduğunuz, saatlerdir belki günlerdir yemek yemediğiniz zamanlarda herhangi bir besin maddesini yemek istiyorsunuz ya, yani çikolata değil o yemek istediğiniz ya da şekere koşmuyorsunuz. Gidip kuru fasulye yiyorsunuz. Evde var olan peynir ekmeği yiyorsunuz ya, tam olarak o duygu. Yani eğer fiziksel olarak bir açlık hissediyorsanız bu genellikle karnınızı doyurmaya yönelik bir iştah oluyor ama tek bir besine yönelen açlık genellikle gerçek açlık değil. Peki ben bu kilo verme yolculuğumda bu iştahı, bu aşırı açlığı nasıl yönettim? Şimdi şöyle şeyler oluyordu. Canımın şeker istediği zamanlar tabii ki oldu, oluyor. Her zaman da olacak. Bu çok normal çünkü insani duygular bunlar. Canımızın bir şey istemesi.
Ama tüm kilo verme sürecim boyunca bugün de bu konuya şöyle bakmak için beynimi eğitmeye çalıştım hep. Mesela diyelim ki canım çikolata yemek istiyor ve evde bir paket çikolata var. Gidip o çikolatanın tamamını yiyerek de tatmin olabilirim. Ama o çikolatadan iki kare yedikten sonra da aynı duyguyu yaşayabilirim. Sizden bir şey rica edeceğim şu anda. Eğer bugün çikolataya karşı çok yoğun bir istek duyarsanız lütfen kendinize yemek için izin verin. Ama bir paketi değil, bir kare çikolata alın ve onun ağzınıza ilk attığınızdaki duygusunu hissedin. Sonrasında birazcık süre geçtikten sonra ikinci parçayı ağzınıza atın ve aldığınız zevki lütfen puanlayın. İlk lokmayla ikinci lokma arasında ciddi bir zevk farkı olduğunu fark edeceksiniz. Yani şöyle bakın, o 10. lokmayı da yeseniz o zevk giderek azalmaya başlayacak. Dolayısıyla aslında bu zevki koruyabilmek için bunun tamamını yemekten ziyade bir parçasını yiyip belki yarın başka bir parçasını yemek, öbür gün bir parçasını yemek her gün aldığınız zevkin maksimum olmasını sağlayabilir. Dolayısıyla lütfen o çikolatanın orada olduğunun, yarın da orada olacağının, kimsenin onu kaçırmadığının farkında olarak beslenmeye çalışın. Bu böyle aşırı derecede iştah, çok fazla yeme isteklerini birazcık dizginleyen bir duygu oluyor. Dolayısıyla aşırı ve çok fazla miktarlarda yeme isteğinizi bu şekilde birazcık kontrol altına almayı deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben de gerçekten işe yarayan bir yöntem oldu. Bu her lokmadan aldığım hazzı ve lezzeti puanlama davranışı. İkinci önerebileceğim şey, eğer örneğin ana yemekte çok fazla yemekten çekiniyorsanız, aşırı derecede yeme isteği ana yemekle birlikte geliyorsa size, ana yemeğin yanında hacim olarak daha büyük gıdalara yer verirseniz ana yemekle ve o gıdalarla doyma süreniz ve tokluk durumunuz da çok fazla değişecek. Yani şunu kastediyorum. Mesela bir et yemeğini çok fazla yemekten çekiniyorsanız onun yanına çok büyük bir salata, belki büyük bir ızgara sebze koyarak et yemeğinin miktarını küçültüp aldığınız tatmini, doygunluğu arttırarak ama aslında çok yemekten kaçındığınız gıdayı da çok yemeyi engelleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu yöntemi çokça kullandım, hala kullanıyorum. Her yemeğimin yanına çok büyük miktarda yeşillik ve çok fazla miktarda da sebze koymayı deniyorum. Böylece hem doygunluğum artıyor, hem o lifler bağırsaklarımda bir bariyer görevi görerek yediğim gıdaların kanıma çok daha yavaş karışmasını sağlıyor. Böylece çok daha uzun süre tok kalıyorum ve çok daha fazla tatmin oluyorum yediğim yemekten. Siz de isterseniz böyle bir yöntem kullanarak açlığınızı, o çok fazla miktarda gelen açlığınızı ve çok yemek yeme dürtünüzü birazcık dizginlemeye deneyebilirsiniz böylece. Eğer çok fazla gelen iştahla ilgili sizin de kendinize denediğiniz fikirler, yöntemler, işe yarayan şeyler varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz ya da Instagram'a gelebilirsiniz. Orada da çok fazla miktarda konuşuyoruz zaten bu konularla ilgili. Bugün ikinci konuşmak istediğim konu daha önce size sorduğum sorulardan bir tanesiyle ilişkili. O da şu: size farklı farklı diyet sistemlerini, farklı felsefeleri, dünyada neler var, neler kullanılıyor anlatayım mı diye sordum. Siz hayır Nida, sen kendi yaptığın sistemi bize anlat dediniz. Dolayısıyla ben de Karatay usulü beslenme, yani aslında düşük karbonhidratlı beslenme ve aralıklı orucu kombinlediğim kendi hayat stilimle ilgili size yediğim, içtiğim, kullandığım her şeyi göstermeye devam ediyorum.
Ama bu videoda açıklamak istediğim bir şey var. Yine birkaç soruyla önüme gelen bir konu var. O da kan grubu diyetiyle ilgili ne düşünüyorsun Nida diye sordunuz bana. Şimdi bu konuyla ilgili fikirlerimi, araştırmalarımı ve öğrendiğim her şeyi derleyerek size bir bilgi sunmayı düşünüyorum. İsterseniz şöyle başlayalım. Kan grubu diyeti insanları 4 gruba ayırarak, yani A, B, 0 ve AB grubu olmak üzere insanlar üzerinde gıdaların yarattığı tepkiye bakarak oluşturulmuş bir diyet aslında. Ama bu diyet sisteminin iyi yanı şu: tüm işlenmiş gıdalar ve tütsülenmiş etlerin tamamı tüm kan grupları için yasak sayılan gıdalardan. Sebze tüketimini ve balık tüketimini de tüm kan grupları için destekleyen bir sistem. Dolayısıyla bu iki şey bu diyetin iyi yanlarından sayılabilir. Ama şöyle bir şey var. Kan grubu diyetine baktığınızda insanları, dünyadaki bütün insanları 4 temel gruba ayırarak her birinin bu gıdalara aynı tepkiyi verdiğini düşünmek birazcık ütopya gibi geliyor bana. Ve temelde bakıldığında kan gruplarına belli gıdaları tamamen yasakladığı için de açıkçası ben çok fazla sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dünyada sürdürülebilir şekilde beslenmenin tek yolu hayatımızdan yasakları tamamen çıkararak kontrollü şekilde tüm gıdalara erişimimizi sağlamak aslında. Çok işlenmiş gıdaların bizim için zararlı olduğunu biliyoruz. Çok işlenmiş etlerin de bizim için zararlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bence benim önerim kan grubu diyetinin bu iyi yanlarını, yani çok çok fazla miktarda yeşil sebze tüketme, balık tüketme, işlenmiş gıdalardan, tütsülenmiş etlerden uzak durma kurallarını hayatımıza adapte ederek kan grubu diyetini bu şekilde evrilterek kendimize uyarlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve size hep söylediğim gibi benim için sürdürülebilir kavramı yasaklardan çok daha uzak ve kendi hayatımıza tamamen adapte edebildiğimiz şekilde kurguladığımız diyet prensiplerini içeriyor. Şimdi isterseniz bugünün tüm detaylarına bakmak üzere neler yedim, neler içtim, ne sporlar yaptım, nerelere gittim hepsini sizinle paylaştım. Video detaylarına atlayalım hızlıca.
Şimdi birinci öğün için kara buğday unundan bir ekmek yapmayı deneyeceğiz. Daha önce badem ununda yaparken kullandığım tarifi kullanacağım aslında bunu. Sadece unu kara buğday unuyla değiştiriyorum. Bakalım nasıl olacak.
75 gram kadar kara buğday unu koyuyorum. 25 gram kadar karnıyarık otu tozu, tuz, 5 gram kadar kabartma tozu. Bunun için birazcık çekirdek koyacağım. Azıcık susam, birazcık da keten tohumu. Şimdi bunları karıştırıyorum böyle kuru malzemeyi. İçine bir tam yumurta, bir çay kaşığı da sirke koyuyorum. İçine yarım bardak sıcak su ekliyorum şimdi. Bakın böyle yapışan bir hamur oldu. Böyle bir baharat karışımı var. Susam, çörek otu, soğan, sarımsak, tuz gibi bir karışım. Bundan koyacağım şimdi üstlerine.
Şimdi 180 derecelik fırına gidiyorlar. Herhalde bir 30 dakika içerisinde de pişmiş olacaklar. Ben şimdi birinci öğün hazırlıklarına başlıyorum hemen. Size de göstereceğim neler hazırlıyorum bu tabakta. Mesela bu tarifini verdiğim kara buğday unundan küçük poğaçam. Üstüne limon sıkmadığım için kararmış olan yarıma yakın avokadonun yarısını kendime, yarısını eşime koyacağım şimdi. Bunun üstüne böyle limon sıkarsanız bu kararmayı engellersiniz. Avokado yediğim zaman genellikle böyle badem, ceviz gibi şeyler koymuyorum tabağıma. Çünkü bu da zaten bir yağ kaynağı olduğu için beni uzun süre tok tutmaya yardımcı oluyor. Evet, bu da benim ilk öğünüm oluyor böyle. Şu iki tane yumurtadan omlet, şu kara buğday unundan poğaçacık küçük. Şunlar yeşillikler, şurada az önce gösterdiğim avokado var. Bunlar benim besin desteklerim, her zaman içtiğim. Şimdi ben bu öğünü 12.30'da yiyorum. Hadi bana afiyet olsun o zaman. İkinci öğünde görüşmek üzere.
Bugünün yürüyüşü için bir parka geldik yakındaki. Çok güzel bir yer burası. Şimdi size göstereceğim birazcık.
Şimdi yine brokolinin etinden sütünden faydalandığımız bir tarif daha yapacağız hep birlikte. Gördüğünüz böyle iki tane baş brokoliyi şimdi sadece çiçeklerini haşlayacak şekilde böyle kaynamış suda 3 dakika kadar falan haşlayacağım. Sonra burada gördüğünüz malzemeleri karıştırarak bir hamur elde edeceğiz ve onu da fırında pişireceğiz böyle küçük kroketler halinde. Şimdi hepsini göstereceğim size. İsterseniz gelin hemen hızlıca şunları haşlamakla başlayalım işe. Brokoliler haşlanırken biz böyle 4 tane yeşil soğanı mincik mincik doğrayacağız. Hepsini bir karıştırma kabına alıyorum. 2 diş sarımsak sıkıyorum içine. Bu işlemi biraz brokoliler sıcakken yaparsanız ve içine o sırada peyniri atarsanız böylece peynirlerin erimesini de sağlarsınız. Şimdi bunun içine bir tane yumurta kırıyorum. Böyle 3 yemek kaşığı kadar da badem unu ve karabuğday unu karışımı var. Onu koyuyorum çünkü yoğurup bunu bir hamur haline getireceğim. En sonunda tuz ve karabiber. Böyle bir hamur haline getirdik. Şimdi bunlara şekil vereceğiz. Şimdi böyle 180 derecelik fırına gidiyorlar. Bir 10 dakika kadar pişecekler. Sonra arka taraflarını çevirip bir 10 dakika daha pişireceğiz. Evet, 10 dakika bir tarafını pişirdim. 10 dakika diğer tarafını pişirdim. Şimdi piştiler ve size tabaktaki son halini de birazdan göstereceğim. Evet, benim son öğünüm de aynen bu şekilde oluyor. Şunlar az önce size tarifini verdiğim brokoli kroketler. Bu yoğurt, içine bir sürü baharat koyup karıştırmayı seviyorum. Ben bunu da böyle tüketeceğim. Siz isterseniz bunun yanına yeşil salata da koyabilirsiniz ama bunlar bana bayağı yetecektir. O yüzden yeşil salataya gerek duymadım. Şimdi bana çok afiyet olsun. Hepinizi çok öpüyorum.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım yeni tarifler hoşunuza gidiyordur ve size yeni yeni şeyler deneme konusunda fikirler verebiliyorumdur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve yarın, öbür gün, neredeyse her gün gelen videolardan da ilk önce haberdar olmak istiyorsanız oradaki o küçük zil butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, spor yapın. Hoşça kalın.